Paşa. Lan yakışıklı. Kerata. Selamun aleyküm arkadaşlar. Gül Ali'nin Çiftliği YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine sıcak bir gün. Yine işimizin başındayız. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'a şükürler olsun, bizler deyiz. Malımızın başındayız. Saatler 5'i gösteriyor. 4'te koyuverdik. Sıcak olduğu için kolgelere yukarı anca çıktı.
Oğlak sabah ayrı, akşam davarın içinde. Sabah ayrı güdülüyor. Davarı sağdığımız için. Köpeklerden Sultan, Paşa, Kan, Şero var. 3 dişi, bir erkek. Koyunlarımızı da kırptık, bitirdik. Zaten çok bir koyunumuz yok. Acemiliği atlattık. Gel, gel. Şerkan burada. Paşa, Sultan, Şero. Üçü de şu an görünmüyor. Sultan büyük bir ihtimal buralardadır. Genellikle davarın arasında oluyor çünkü. Paşa ile Şero da davarın önü gitti ileriye. İleriye gittiler büyük bir ihtimal. Normalde bizim davar pıskırıktan korkmuyordu. Ama oğlağın sayesinde, oğlak korkak olduğu için keçiler de korkuyor. Hey hey. Normalde hep böyle bu civarlardaydık. Bugün arka taraflara doğru gideceğiz. Buralarda ot. Her yerde ot aynı. Ama oralar şu an kolge. Böyle surata doğru, kolgeleye doğru gideceğim. Güneş böyle şu tarafa batıyor. Bu yüzden bu arka taraf böyle komple kolge. Hem ot da aynı şekilde her tarafta olduğu gibi orada da bayağı var. Zaten ot tohumlanıyor ağır ağır. Daha şöyle bir saat yayıldıktan sonra ya soru diyor ya da dönüyor.
Evet, davar toplandı çıktı ne güzel. Hey hey hey. Evet. Azap da geldi. Sultan. Pişt. Küçük. Böyle paşa oğlan. Şerkan. Şero da tam şöyle davarın şu tarafındaydı biraz önce. Çöktü maşallah. Ot zaten belli. Şerkan da yatıyordu biraz önce, gözükmüyordu içinde. Eline geliyor. Güzel otlar maşallah. Biz de kolge çeviriyor. Nidek. Şşt. Çoban arkadaşların çanı geliyor. Onlar da şu tepenin ardında büyük bir ihtimal. Şşt. Azap. Azap. Lan. Şımarık. Saat 6.30. Böyle bir yarım saat daha yaysa. Doyar ella.
Böyle derin derin suratlarda yok. Saat 7.30. Böyle bir daha geri vurduk meşeye. Bir ağız geri girsin bağım. Daha güneş açmadı. Hava 9'a doğru kararıyor. Yani yaz geldi. Ekinler de ağır ağır fiiller erişmeye başladı. Dükşey. Bu da geçen senenin oğlağı. Geçen sene bildiğiniz gibi hastalık vardı. Oğlak alamamıştık. Birkaç tane kalmıştı. Onlar da hastalıktan fazla gelişmedi. Öküş. Buna da kurbanlık çebişlerimizi sattık. Bu kaldı. Bu da azıkçı. Ekmek yiyor kendisi. Hemen. Maşallah eti de yerinde iyice. Ama seyislerimiz duruyor. Müşterisi oldu. Anlaşamadık.
Güzün kestirmeyi düşünüyor onları. Yani güze kadar davarın süsü zaten. Maşallah bamsı da gidiyor. Güze kadar davarın içinde dursunlar hele. Güzün kestirmeyi düşünüyor. Da geleceğin tekesi. Go teke. Ük. Bu honamlı, baba honamlı, anne kara geçi. O da erkek. Baba honamlı, anne honamlı, bu da erkek. Yani honamlının annesi de erkek olduğu için sistemi de farklı. Boynuzu da. İkisini de yan yana göstereyim şöyle. Ama kara keçiler olanların boynuzları dik dik. Dik. Kiç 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 kiç. İkisi de erkek. Bunun anne baba honamlı. Onun baba honamlı. Yani sistem değişmiyor. Sistem normal. Ama yani bunda sallılık var mesela. Boynuz yapısı da ince. Baba yani her şeyi babadan almış. Annesi de üst tarafındaki çebiş. Gır çebiş. Üç. Bu da amcamın kurbanlığı. Üç. Bunu ta kışın almıştı. Bayramda yaklaşıyor malum. Evet. Sultan da girdi. Son hız. Bayağı da iştahlı yiyor.
Evet arkadaşlar. Yeni geldim köpeklerle. Davarı içeri almışlar. Davar da gevişine başlamış. Bir yanlı uyuyor, bir yanlı nöbette. Bir tane hasta oğlağımız var. Evet, güzel bir günün, güzel bir videonun sonuna geldik. Daha güzel videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.